Çok kalabalık gönderelim istersen.
Tamam abi, şöyle gelsin. Geri geri yaklaşsın.
Naaş! İndir!
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Vatan Yerleşkesi'nde düzenlenen törenin ardından, şehit polis memuru Aramış'ın cenazesi, doğum yeri olan Balıkesir'in İvrindi ilçesine bağlı Büyükyenice mahallesine gönderildi. Burada baba evinde alınan helalliğin ardından şehidin naaşı, Yeni Camii'ne getirildi. Cenaze namazı öncesi, oğlunun tabutu başına gelen şehit babası Hüseyin Aramış, "Biz aslan yetiştirmişiz. Yüce Rabbim bana bu mevkiyi nasip etti," diye gözyaşı döktü. Şehit annesi Sariye Aramış da, gözyaşlarıyla oğlunun tabutuna sarılarak, "Çok güzel kokuyorsun oğlum. Hakkını helal et," dedi. Şehit polis memuru Emirhan Aramış, öğle vakti kılınan cenaze namazının ardından Büyükyenice Mahallesi mezarlığına defnedildi.
Ben bir şey yapmadım.